Hello! Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte nasıl kendi bayrağımızı yapabiliriz arkadaşlar. Önceki videomuzda demişiz ki Minnoş'un nasıl Minnoş'un nasıl Minnoş'un bayrağı nasıl yapılır onu onu göstermiyor. Şimdi de şimdi de istediğimiz bayrağı ne nasıl yapabiliriz arkadaşlar, onu göstereceğim. İlk önce tekrar buraya giriyoruz. Arkadaşlar giriyorsunuz. Hakikaten. Arkadaşlar giriyorsunuz. Ve buradan bak. Bakın bak, bu bayrağı ben seçtim. Aslında bu bayrak yoktu. Arkadaşlar bu, bu bayrak oyunda yoktu. Nasıl nasıl yaptım arkadaşlar o bayrağı? Şimdi göstereceğiz. Buradan yine artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Dünkü videomda gösterdiğimiz. Arkadaşlar buradan Arkadaşlar, arkadaşlar bak buradan hmm, buradan artıya basıyorsunuz ve buradan prolar diye bir saniye prolar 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 diye isim yazıyorsunuz. P R P R beş P R beş. Buradan buradan yüz buradan hangi sarısı yapacağız? Şöyle bir sarı yapsak. Tamam. Şimdi dört tane isim oluşturacağız. Buradan istediğimiz ismi seçebiliriz. Ben şuradan şöyle bir resim alacağım. Kırmızı olacak. Tamam. Şöyle. Ben ama bu da değilmiş. Arkadaşlar bunlar hep olmuyor genellikle. Bundan arkadaşlar mesela bu olmayacak değil mi? Arkadaşlar bir tane şey arıyorum ya. Neredeydi oğlum bu? Yok bu da değil. Hmm, bak bu. Böyle kırmızı yapacağım.
Arkadaşlar bunu da böyle beyaz yap. Bunu şöyle, bunu şöyle beyaz yapsam. Tamam mı? Bunu böyle yapsam. Bunu siyah yapsam. Ah. Aa bak. Böyle ülke nasıl yapılır? Sıraya bastığımızda no diyor. Nasıl no diyor? Çünkü burada biz stres yapacağız. Mesela şu ülkede. Bak sıraya bastığımızda buradan prolar yazacağız. Prolar. Bak. Bak. Prolar. Kendi bayrağımız oluştu. Bu kadar basit arkadaşlar. Siz bunu, bunu neyine yapamıyorsunuz? Arkadaşlar. Yusuf bir kırk dokuza kadar getireceğim. Nerede lan o? Abla, ablar. Biz prolar. Buradan buradan ab, ablar. Arkadaşlar bak ablar. Ablar yazdığımızda üç üç tane çıkıyor. Ablar altı. Ablar kırk. Ablar dört. dört. Ablar dört. Ablar kırk. Ablar beş var. Ablar beş. Şimdi buraya Osmanlı İmparatorluğu yazdığımızda böyle. Minnoş yazdığımızda böyle. İki Prolar yazdığımızda prolar beş. Şimdi ben bunlar ne yapsam? Bak. Arkadaşlar bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Kendi bayrağım. Arkadaşlar kendi bayrağımı yaptım. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bunun Osmanlı gününü yapsak mı? Tamam yapıyoruz. Şimdi ilk önce bayrağı, bayrak böyle. Bu da bayrağı başka yere yapayım. Şurayı yapacağım bayrağı. Aha, şuraya yapayım. Ama ilk önce buradaki bazı yol, buradaki buradaki bütün bayrağı yok edeceğim. Yapmamız için. Yoksa olmaz. Hemen yok ediyoruz.
Heh. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bu şimdi hali bin dokuz yüz on dokuza gelelim. Arkadaşlar bunun Osmanlı günü arkadaşlar. Arkadaşlar Osmanlı günü. Arkadaşlar e, o iyiye yüz, yaklaşmış, o iyi bir tane daha yaparsa o iyiye yaklaşıyor. O iyi. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. İstediği bayrağı ve istediğiniz istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Köpeğiniz varsa, kediniz varsa, oyuncağınız varsa, her şeyiniz varsa oradan or, oradan kameradan kameradan yani arkadaşlar kameradan arkadaşlar kameradan çekip bir kameradan çekip bir ülkenizi oradan yapıştırıp ve veya oradan böyle bir dörde ba dörde basıp benim gibi öyle yaparsanız arkadaşlar bayrağınız daha güzel ve daha şekilli olacak arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.